Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Popüler meme coin'i Shiba Inu'nun, SHIB, 2020 rallisini tahmin eden bir kripto influencer'ı ve analisti, sıradakinin ismini verdi. Bu coin, son günlerde piyasaları ve kripto Twitter'ı kasıp kavuruyor. Kurbağalar, köpeklere karşı, SHIB ve Doge'nin yerini mi alacak? Ethereum tabanlı token Pepe'nin, Pepe kripto piyasasındaki muazzam yükselişi, kripto topluluğu üyelerini konuşmaya teşvik ediyor. Bazıları, piyasadaki en yeni meme coin olan Pepe'nin Shiba Inu, SHIB ve Dogecoin, Doge gibi yerleşik meme tabanlı tokenlerin yerini alabileceğini iddia ediyor. Hatta bazıları kurbağa temalı meme coin'i Pepe'nin kısa süre içinde bir sonraki Shiba Inu olacağına inanıyor. SHIB'in rallisini bilen Charlie'den Pepe tahmini. SHIB'nin 2020'de yükselişe geçeceğini öngören ünlü kripto para influencer'ı ve analisti Charlie, bugün attığı bir tweette, Pepe'nin bir sonraki Shiba Inu olduğu her zaman aşikardı, dedi. İlginçtir ki Charlie, Shiba Inu için şaşırtıcı bir ralli öngören kripto para meraklılarından biri. Kripto influencer'ı 2 Ağustos 2020'de, SHIB için her an 100 kata varan bir rallinin gerçekleşebileceğini iddia etti. Tahminin gerçekleşmesi çok uzun sürmedi. Tweet'i attıktan bir yıldan kısa bir süre sonra Charlie, Shiba Inu'nun ne kadar yükseldiğini göstermek için bir takip tweet'i yayınladı. Pepe'nin göz kamaştıran rallisi. Charlie'nin son açıklaması, Pepe'nin astronomik rallisinin manşetlere taşınmasının ardından geldi. Kripto Bilgi'den takip ettiğiniz üzere pazartesi gününden bu yana Pepe, kripto yatırımcılarının meme tabanlı kripto para birimlerine olan takıntısını yeniden canlandırdığı için haberlerde yer alıyor. İlginç bir şekilde, tokenin fiyat artışının ardından ilk yatırımcılar büyük ölçüde ödüllendirildi. Önde gelen kripto para veri sağlayıcısı Lookonchain, 251 dolarlık cüzi bir Pepe yatırımının sadece 4 gün içinde nasıl 1,14 milyon dolara yükseldiğini de paylaştı. Smart Money, akıllı para, son zamanlarda gördüğüm en şanslı adam. 4 gün önce 5,9 TPP, şu anda 1,14 milyon dolar, satın almak için 0,125 ETH, 251 dolar harcadı. Şu anki fiyat olan 0,000000933 dolardan satarsa, 4500 kattan fazla, 1,14 milyon dolar kar elde edecek. Ayrıca, Pepe'nin piyasa değeri lansmanından sadece 4 gün sonra 120 milyon dolara yükseldi ve CoinGecko verilerine göre onu en değerli 6. meme coin yaptı.
Pepe şu anda 24 saatlik 154,2 milyon dolarlık işlem hacmine sahip. Meme tabanlı tokene olan ilgi son birkaç saat içinde arttı. Önde gelen Ethereum veri araştırmacısı Etherscan'ın verilerine göre, Pepe holderlarının sayısı şu anda 22.282. O arada, basın saatinde Pepe son 24 saatte %56 artışla 0,0000002.897 dolardan işlem görüyor. Pepe'nin astronomik rallisine rağmen, bazı bahisçiler tokenin bir sonraki Shiba Inu olmak için gerekenlere sahip olduğuna inanmıyor. David Gokhshtein, Pepe'nin SHIB'yi geçemeyeceğine inanan kripto meraklılarından biri. Kripto borsalarına avantajlı bir şekilde komisyon indirimli üyelik oluşturmak için açıklamadaki referanslı linklerimi kullanabilirsiniz. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden ve önemli gelişmelerden haberdar olmak için bizi takip edin.